Selam gençler. Hüseyin Oynuyor kanalından hepinize merhabalar. Bugün arka plan e, plana fotoğraf nasıl konulur onu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle Google Chrome'a giriyorsunuz. Şöyle. Buraya mesela ben kafa topunu yapayım arkadaşlar. Ya da Dream League yapayım arkadaşlar. Dream L A G E Soccer iki bin on dokuz fotoğraf yazıyorsunuz arkadaşlar. Fotoğrafları yazıyorsunuz. Buradan görseller. Şöyle bakalım hemen, dur bir dakika. Şu an bulamadım. Ee, ha P yazmışım şuraya arkadaşlar. D L S on dokuz resimleri arkadaşlar. Resimler yazdım arkadaşlar. Şuradan görsellere bastım. Evet, bulduk. Sonra bunun geliyorsunuz arkadaşlar. Şunu şuradan şuraya koyayım. Aa. Ne oldu ya? Heh. Şuna geliyorsunuz arkadaşlar. Bunun ekran görüntüsünü alacaksınız. Şöyle ben şuna geçeyim. Bunun ekran görüntüsünü alıyorsunuz arkadaşlar. Aldıktan sonra çıkıyorsunuz. Picsart'la şey uygulamasına ihtiyacınız var. Bir videoda söylemiştim. Picsart ve YouTube Studio uygulamasına ihtiyacınız var. Onların linkini açıklamalarda bırakacağım arkadaşlar. Öncelikle Picsart'a giriyorsunuz. Giriyor bu arkadaşlar Picsart'a. Evet. Şurada e, en ortada artı işareti var. Ona basıyorsunuz. Düzenleye bastıktan sonra arkadaşlar ben bastım hemen. Siz de basacaksınız düzenleye. Burada gelmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu Dream League Soccer iki bin on dokuz formasına basıyorsunuz şeyine. Şuradan çıkalım. Girdi.
Bunun girmesi biraz zaman alacak arkadaşlar. Evet, girdi. Şurada göstereyim arkadaşlar. Kes diye uygulama var. Bakın. Şuna. Kes diye uygulama var. Bir dakika fotoğraf gelsin. Evet. Kese basıyorsunuz arkadaşlar. Hemen. Hemen şuradan yapıyorsunuz. Kesiyorsunuz yani arkadaşlar. Ben kesiyorum. Kafanıza göre kesin siz istediğiniz gibi. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ok işaretine. Bir çıkartma oluşturuluyor dedi. Hemen gelsin bu. Heh. Şuna göz rengine tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada kesiyor. Kaydete basıyorsunuz arkadaşlar. Kaydet diyor. Bir de şuradaki oka basıyorsunuz. Bastım. Reklam çıktı arkadaşlar. Ondan çıkıyorsunuz. Atlaya basıyorsunuz. Böyle şey çıkarsa size de. Ve galeriye basıyorsunuz. Galeriye kaydediliyor. Siz tamama basıyorsunuz. Picsart'ta işiniz kalmamıştır. Picsart'tan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şeye geleceksiniz arkadaşlar. YouTube Studio. Ona geldikten sonra bir dakika, benimki çıkmadı. Heh. Çıktı arkadaşlar. Şimdi o uygulamaya giriyorsunuz YouTube Studio'ya. Nerede YouTube Studio? İşte burada. Giriyor arkadaşlar. Kendiliğinden zaten giriyor. Heh. Buradan daha fazla görüntüleye basıyorsunuz. Mesela dilimlik burada işte. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada bakın. Şurada kalem işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Küçük resim düzenleye basıyorsunuz. Özel küçük resim diyorsunuz arkadaşlar. Burada fotoğraflar çıkıyor. İki tane çıktı gördüğünüz gibi. Şu kestiğimize tıklıyoruz arkadaşlar. Şuradan ee, şöyle yapayım ben. Ayarlıyorsunuz. Sonra seçe basıyorsunuz arkadaşlar. Kaydete tıklıyorsunuz. Ve değişiklikler kaydedildi arkadaşlar. Şuradan çıkın. Bakın burada şu videomuzdu. Bunda arka plan resim oldu gördüğünüz gibi. Hatta YouTube'dan da göstereyim inanmadıysanız. Bir dakika. Kanala basmayacaktım, özür dilerim arkadaşlar. Kitaplığa basıyorsunuz. Eski izlediğiniz videolar orada geçiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu gelsin bir buradan hemen.
Gelmedi arkadaşlar daha, bir dakika. Heh, geldi. Buradan ben en alta iniyorum hemen. Benimki en altta kaldı arkadaşlar. Yaklaştım. Evet, hissediyorum, yaklaştım. Evet, burada. Şu ama bunda olmamış gösteriyor. Birazdan oluyor arkadaşlar o kendiliğinden. Bu olsun. Ben size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu biraz zaman aldığı için ee, biraz zor geliyor. İnanırsanız inanın arkadaşlar, o geliyor. Ben yapmıştım, biraz zor gelmedi. Sonra bir on on beş dakika sonra baktım. Olmuştu arkadaşlar. Siz de yaparsanız böyle yaparsınız arkadaşlar. Picsart ve YouTube Studio'dan. Evet, bugünkü videomuz buraya kadardı. Bu videolarından haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açın ve like atın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bugünlük buraya kadardı. Hoşça kalın ve bay bay.